Videoyu kapatmayalım. Alayım ben. Hemen bakalım. Evet, burada isabetimiz yok. Güzel, süper. Şuraya bakalım. Hop. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane isabetimiz var. on üç tane galiba. Evet, on üç tane isabetimiz var. Gayet güzel. Swinger hedefimiz bu şekilde. Öndeki hedefi vurmadan arkadaki hareket eden hedefi vurmaya çalışıyoruz. Çalışması bu şekilde arkadaşlar.